Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kısmi e, integrasyonla ilgili çözeceğim dört tane soru var. İlk, ilkinden başlıyorum. Öncelikle kısmi integrasyon nedir diye hatırlatmak istiyorum size. Kısmi integrasyon, biz integralde u çarpı dv şeklinde ayırabildiğimiz zaman burada verilen fonksiyonu u çarpı v eksi integral v du şeklinde yazabiliyoruz. İspatı var arkadaşlar. Türevin çarpma kuralından ispatlanabiliyor. Oraya girmeyeceğim. Bu şekilde aklımızda kalması yeterli diye düşünüyorum. Buna biz kısmi integrasyon diyoruz. İngilizce ders alanlar için de altına yazalım arkadaşlar ne olduğunu. Integration by parts. Burada neye u diyeceğimiz çok önemli. U dedikten sonra geri kalan zaten otomatikman dv olmuş oluyor. Bu u'nun nasıl seçileceğine dair çok yüksek yani ihtimalle çalışan bir yöntem var. Ondan bahsetmek istiyorum size kolaylık olsun diye. Laptü diye arkadaşlar biz bunu kodluyoruz. Daha doğrusu lisede böyle anlatılıyormuş muhtemelen. Ee, öğrenciler de bu şekilde bunu öğrenmişler. Ben üniversitede ders anlattığım zaman bana dedikleri şeydi hemen öğrencilerin. Dershanelerde bunu öğrenmişlerdi. Hocam aa, laptü demişlerdi. Yani kısmi integrasyondan ziyade bunu genellikle öğrenciler laptü diye biliyorlar. Buradaki L yani logaritmik fonksiyon oluyor. A arc yani ters trigonometrik fonksiyonlar oluyor. P polinom fonksiyonlar. T ise trigonometrik. Ü de arkadaşlar üstel fonksiyonlar. Yani e üzeri x, a üzeri x gibi. Bu sıralama, yani eğer bir logaritmik fonksiyon ve üstel fonksiyon yan yanaysa biz logaritmik fonksiyona u diyeceğiz. Öncelik olarak o. Ya da aslında kolayı bunun şu. Hani kolay türevlenebilene u, kolay integrallenebilene dv dememiz lazım. Bazı durumlarda ikisi de fark etmiyor. Yani türev ve integrali kolay alınabildiği sürece ve işlemler işlem akışında bir devam, yani devamında böyle hani neticesi bu şekilde güzel olduğu sürece hiçbir sorun yok. Ama bu sağ taraftaki yazdığım kural geçerlidir arkadaşlar. Şimdi bize verilen integral önce şöyle bir düzenleyelim. beşi integralin dışında bırakalım. X çarpı e üzeri eksi iki x'tir değil mi bu? Dx. Bakın arkadaşlar. X burada polinomdur.
Altını çizelim. X polinomdur. E üzeri eksi iki x nedir? Onun da altını çizelim. E üzeri eksi iki x arkadaşlar e, üstel fonksiyondur. Dolayısıyla öncelik nerede? Polinomda. Yani ben x'e u demeliyim. Öyleyse u eşittir x diyorum. Ve bunun türevini alarak du'yu du'yu bulmam gerekiyor. Çünkü bakın formülde du var. Sonra geri kalanı zaten otomatikman dv demem gerekiyor. Dv eşittir e üzeri eksi iki x dx olacak. Buradan da her tarafın integralini alırken v eksi bir bölü iki e üzeri eksi iki x olacak. Hani burada integral sembolü kullanmadık fark ettiyseniz ki hatta integral sabit de koymadık. Hani e, bu şekilde yapmak daha uygun oluyor arkadaşlar. Aslında integralini aldık ve integral sabiti koymadık. Dolayısıyla bizim integralimiz artık şuna eşit arkadaşlar. beş çarpı, o parantezi şöyle alalım. U çarpı V. U burada, V de burada. Dolayısıyla eksi bir bölü iki x çarpı e üzeri eksi iki x. Eksi v du olacak. Ama bizim formülümüzde de bir tane eksi var. Burada da eksi var. Bakınız o yüzden burası artı olacak arkadaşlar. Onu böyle yazdım. Artı bir bölü iki v du. V bu, du da bu. Yani e üzeri eksi iki x çarpı dx oluyor arkadaşlar. Bakın ikinci integral zaten normal integralini hesaplayabileceğimiz şekilde, yani bir kere kısmi integrasyon uygulamamız yetti. Başka bir daha işlem yapmamıza gerek yok. Sadece şu integrali hesaplamak kaldı geriye. beş hala parantezin dışarısında. Eksi bir bölü iki x çarpı e üzeri eksi iki x eksi bir bölü dört e üzeri eksi iki x artı c integral sabiti gelecek arkadaşlar. Bu c'yi buraya da koyabilirsiniz, dışarıda koyabilirsiniz. Yani e, ortak parantezi aldığımız için içeride kalmasının bir mahsuru yok. İşlemleri bu şekilde noktalayabilirsiniz. Arzu ederseniz e üzeri eksi iki x parantezine ya da hatta eksi bir bölü iki ile de ortaklığı var. Alabilirsiniz ama işin özü budur. Burada tekrar bu uygulamayı yaptıktan sonra, yani bu yöntemi uyguladıktan sonra u yerine tekrardan işte değişken değişim gibi bir şey yazmamıza gerek yok. Çünkü zaten u ve dv dediğimiz şeyleri formülde yerine yazarak onların zaten x'e bağlı fonksiyonlar halinde yazdığımız için herhangi bir değişiklik söz konusu olmayacaktır arkadaşlar.
Sıradaki örneğimizde arctangent x'in integrali bizden istenmiş. Bakın zaten başka da bir şey yok arkadaşlar burada. Yani arctangent x var. Biz buna u diyeceğiz. Elimizde bizim başka bir şey yok. U eşittir arc tanjant x deriz ve bunun türevini alırız. Du da arctangent x'in türevi bir bölü bir artı x karedir. Dolayısıyla dx bölü bir artı x kare olacaktır. Geri kalan orada dx kaldı sadece. O dx'e dv dersem, her tarafın integralini alırsam v eşittir x olur. Ve formülümüzde yerine koyuyoruz arkadaşlar. Formülümüz neydi? Az önce yazdık. U çarpı v eksi integral v du. Dolayısıyla bizim integralimiz artık buna eşittir arkadaşlar. X çarpı arc tanjant x eksi integral v du. V'miz x, du'muz da bir artı x karedir. Görüldüğü gibi ikinci integralde bir kıs, e, şey kısmi integrasyon değil, değişken değişimi, yani substitution metot uygulamamız lazım. Ee, az evvel u'yu kullandığım için tekrar u kullanmayacağım arkadaşlar. Burada kafa karışmasın. T kullanayım. Her ne kadar u'yu kullanarak buraya yazmadık ama yine de başka bir harf kullanmak iyidir. T eşittir bir artı x kare olsun. Bu durumda dt iki x dx olacaktır. Yani x dx gördüğüm yere dt bölü iki yazacağım anlamına gelir bu. Dolayısıyla ikinci integralimizden bir ln e, kokusu gelmektedir arkadaşlar. Burası eksi bir bölü iki integral d, düzeltiyorum, mesleki alışkanlık. Direkt x yazıyoruz. Dt bölü t oluyor. Ve burası da arkadaşlar gördüğünüz gibi x çarpı arc tanjant x eksi bir bölü iki ln mutlak değer t artı integral sabitimiz c. Neye t demiştik? bir artı x kareye t demiştik. Arkadaşlar logaritma fonksiyonu biliyorsunuz negatif sayılarda tanımlanamadığı için yani ola ki bu, bu belirli integralse sınırlar olursa ve o sınırlardan herhangi bir ya da ikisi negatif olursa diye buraya mutlak değer konuluyor. Onun esprisi budur. E, Aklınıza takılıyorsa onu da söylemiş olalım. E, fakat burada bir artı x kare koyduktan sonraki biliyorsunuz bir artı x kare tüm reel sayılar için her zaman sıfırdan büyüktür. Çünkü hiçbir sayının karesi negatif olamaz. O yüzden şimdi yani hemen peşinden söyleyeyim. Hocam yukarıda mutlak değer x, işte t yazmıştınız. Şimdi mutlak değeri niye kaldır diyorsunuz dediğinizin cevabı budur arkadaşlar. Dolayısıyla verilen integrali bir kısmi integrasyon, iki değişken değiştirme yöntemiyle hesaplamış oluyoruz.
Evet, üçüncü örneğimizde arkadaşlar t çarpı kosinüs t, e, kosekant t çarpı kotanjant t'nin integrali var. Açıkçası hiçbir fikrim yok. Çözmedim de, denemedim de. Burada hep beraber bakalım bir şeyler yapmaya çalışacağız. Hmm. Şimdi kos, kosekant t'nin bir bölü kosinüs olduğunu, bir bölü sinüs olduğunu biliyorum. Ee, kosinüsün de işte kotanjantında kosinüs bölü sinüs olduğunu biliyorum. Dolayısıyla kosinüs bölü sinüs kare olur. Yani sinüs kare ya da aslında şöyle bir şey daha bana şey gibi geldi arkadaşlar. Bakın. Hani laptü her zaman geçmez dedim ya arkadaşlar. İşin sırrı şu. Kolay integrallerini bilene. Hani bu kolaydan kastettiğim şey evet. Ben t d t'ye de dv deyip bunu kolayca integralleyebilirim. Yani derim ki v burada t'nin integrali nedir? T kare bölü ikidir. Ama hani bizim formülümüzde ne diyoruz? İşte eşittir var. Eşitliğin sol tarafında integralimiz var. U V. Tamam, burada sorun yok. Eksi hani V D U diyeceğiz ya. E şimdi burada ben bu t kare varken yani t, düzeltiyorum. T varken integralini alamazken burada getirip V'yi buraya yaz, yazdığımda t kare olur. T kare varken ben nasıl integralini alabilirim? Dolayısıyla yaptığımız iş amacına hizmet etmemiş olur. Yani evet, burada integrali kolay alınabiliyor ama böyle bir seçim bizi sonuca götürmüyor arkadaşlar. O yüzden bu biraz deneyim, biraz tecrübeyle hani kosinüs şey kosekant e, t çarpı kotanjant t'nin türevinin bir şekilde hani sekanttan hatırlayın. Sekantın türevi sekant çarpı tanjanttı. Kosekant da onun tam tersiydi hani. İşaretleri de değişiyor. Hani o yüzden buna dv demenin sanki daha uygun olacağı gibi gözüküyor. Dolayısıyla t'ye de u demek gerekiyor. Neden? Şimdi görelim nedenini. Eğer dv'ye biz e, kosekant t çarpı kotanjant t der isek, dt'miz de var hatta. Kosekantın türevi eksi kosekant çarpı kotanjant t olduğundan dolayı burası arkadaşlar şey olur. Dv eşittir. Yani integralini aldığımız zaman eksi kosekant t olur. Ee, pardon. Dv demişim. V. V bu olur. Çünkü integ- integralini alıyoruz. U'nun t olması zaten çok basit bir durum. U eşittir t ise du da dt olur. Yani başlangıçta bu seçim, seçim çok mühim arkadaşlar. Yani ona hayat mamat meselesi. Zaten yanlış yaparsanız her şey yanlış olur. Dolayısıyla artık bizim integralimiz, bakın formül yukarıda var zaten. U çarpı V. U'muz t, V'miz eksi kos, kosekant t, t çarpı kosekant t eksi V du. Hem burada eksi var hem formülde eksi var. Eksi de eksinin çarpımı artıdır. Tamam. V du. V'miz Kosekant t du'muz da nedir arkadaşlar? Dt'dir. Evet. Kısmi integrasyonluk işimiz bitti. Fakat burada başka bir hokus pokus yapmamız gerekiyor. Ee, yeni bir bilgi paylaşayım sizinle. Mesela hani normalde sekant t diyelim buraya ya da t'nin biz integralini bilmeyiz ama burada bunun pay ve paydasını sekant t artı tanjant t ile çarparak e, integralini alabiliriz. Ve bunun sonucunda da ln sekant t artı tanjant t artı c buluruz. Bu e, yani yeni yeni bazı kitaplarda yayınlanıyor. İntegral kuralları arasında bazen de biz kendimiz hesaplıyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar bu, bu ikinci integralde de biz, biz onu yapacağız. İkinci integrale başka bir harf diyelim. Tekrar tekrar aynı işlemleri yani her defasında bunu yazmayalım. Burası burada kalsın arkadaşlar. Ben bu işlemi şurada yapayım. I eşittir. Ee, belirsiz integral kosekant t dt olsun. Bakın burada hiç yapacağınız bir şey yok. Kısmi integrasyonda yapsak bir şey çıkmaz. Kosekantı bir bölü sinüs olarak yazsak da bir şey çıkmaz. Burada bir, yani ben buna hokus pokus diyorum. Bir sihirbazlık, sihirbazlık yapmamız lazım. Ya bir de konuşabilsem neler söyleyeceğim. Kosekant t çarpı, arkadaşlar bir şekilde bunun pay ve paydasını e, kosekant t artı kotanjant t ile çarparsak bir şeyler olacağını, yani tabi bunu daha önce birisi ispatlamış. Bir şeyler olacağı görülmüş ve gerçekten bana bu hep çok tuhaf geliyor. Aynı şekilde burada da öyle bir işlem yapılıyor. Şimdi mesela diyebilirsin ki hocam bu ne? Yani aslında bu bir. Biliyorsunuz sadeleştirdiğiniz zaman birdir ve çarpmaya göre bir etkisiz elemandır. O yüzden e, bir şey olmuyor. Ama rasyonel sayılarda biliyorsunuz payla pay, paydayla payda çarpılır. Bu bağlamda işlemini yaparsak burası ne olacak arkadaşlar? Kosekant kare t artı kosekant t çarpı kotanjant t dt. Aşağıda da kosekant t var. Burada da kotanjant t var arkadaşlar. Yani orada t seçmeleri de birazcık şey olmuş ama yapacak bir şey yok. Karışmıyordur umarım. Şimdi yine paydaya u dersek türevinin yukarıda olacağını görüyoruz. Tam olarak aynısı mı? Değil. Negatifi. Nasıl olacak peki? Şöyle ben u'yu kullandım mı? Kullandım.
T de zaten burada kullanılmış. Bir X ve Y'leri kullanmadık ama hani orayı da bu X Y'yi sokarsak olmaz. Dönüşüm sonuçta bu. V'yi de kullandık. Ee, W diyelim arkadaşlar. Eşittir kosekant T artı kotanjant T. Türevini alırsak her tarafın T'ye göre kosekantın türevi biliyorsunuz eksi kosekant T çarpı kotanjant T'dir. Kotanjantın türevi de eksi kosekant kare T D T'dir. Dolayısıyla bakınız burası arkadaşlar nedir? Pay, e, payda bulunan fonksiyonun ya da ifadenin aynısıdır. Sadece eksi parantezine alınmış halidir. Yani eksiyi dışarı atarsam bunun e, negatif olduğunu görüyoruz. O halde eksi integral dw bölü w'dur. Bu da eksi ln w artı c olarak yazılır. Yani eksi ln w'ye ne demiştik? Kosekant t artı kotanjant t artı c. Bu da böyle bir kural arkadaşlar. Bu şekilde yapılabilir. Yani sonuç olarak benden istenen integral eksi t çarpı kosekant t eksi ln kosekant t artı kotanjant t'dir ve bir de artı c'dir arkadaşlar. Budur. Bir kere kısmi integrasyon, bir kere de değişken değişimi yaparak sonucu bulmuş olduk. Geldik son sorumuza arkadaşlar. Son soru biraz uğraştırıcı bir soru olacak. Burada e, laptü gereği kosinüse u demek mantıklı, diğerine dv demek mantıklı ama ikisi de oluyor arkadaşlar, hiç fark etmiyor. Yani üstler en sonda. Dolayısıyla ben aslında en sondakine e, buna e, şey demeliyim. Dv demeliyim. Kosinüse u demeliyim. İkisi de oluyor burada, fark etmiyor sonuç. Biz sizin kafanız karışmasın diye öyle yapalım yine. Yani genelliği bozmadan böyle diyelim. Evet. Bu integral arkadaşlar e, burada kalsın. Hemen biz burada bir kısmi integrasyonumuzu uygulayalım. U eşittir kosinüs iki x. Her tarafın x'e göre türevini alalım. Du eşittir kosinüsün türevinden eksi geliyor. Eksi iki sinüs iki x dx. Ne dedik dv'ye? E üzeri dört x çarpı dx. Öyleyse v eşittir bir bölü dört e üzeri dört x.
Bir defa uyguladık ve sonucunda arkadaşlar ne bulduk? Yukarıdaki integral eşittir. Birazcık yeri şey kullanayım da yetmeyebilir. U çarpı V, yani bir bölü dört çarpı e üzeri dört x kosinüs iki x eksi v du. Bakınız burada da eksi var. Eksi iki bölü dört integral e üzeri dört x sinüs iki x dx. Hayda, ne oldu diyeceksiniz değil mi şimdi? Bakın burada da e üzeri dört x var. Şimdi sinüs x var. Yani çok bir şey değişmedi gibi duruyor. Evet, çok bir şey değişmedi. Bir kez daha kısmi integrasyon uygulamalıyız. Aynı şekilde arkadaşlar. Ee, yine ben sadece şey yazayım buraya. Zaten dv kısmı aynı yukarıdaki gibi. Ee, tekrar yazmayacağım onu. U, U eşittir sinüs iki x olacak. Her tarafın türevini aldığımızda du eşittir iki kosinüs iki x dx olacak. Diğer kısım yine dediğim gibi dv zaten burada şey. Aynı burada olduğu gibi. Netice itibariyle arkadaşlar daha önceki integralden kalan ifadeleri de yazarak işleme devam ediyorum. Önünde eksi iki bölü dört var. Sadeleştirelim. Eksi bir bölü iki. U çarpı V. U bu. V de bu. Yani bir bölü dört e üzeri dört x çarpı sinüs iki x eksi v du. V bu. Du da bu. Herhangi gördüğünüz gibi kendiliğinden gelen bir eksi yok. E, formülden gelen eksi var. V du iki bölü dört e üzeri dört x e, kosinüs iki x oluyor. Dx yanında var. E ne oldu şimdi hocam? Yine aynı şey oldu. Yine işe yaramadı değil mi? Evet arkadaşlar, bu böyle sonsuza kadar devam eder. Hiçbir zaman e, burada hep her defasında kısmi integrasyon yaparak bir yere varamayız. Ama burada şöyle bir güzellik var. İki defa uyguladık. İki defa uyguladıktan sonra eşitliğin sol tarafında böyle bir ifade var. Mesela bu işe e, isterseniz bunda A, B, I gibi sayılar verebilirsiniz. İşlem yapmanız daha kolay olacaksa. Aynı integralden bakın burada da var. O yüzden bunu eşitliğin diğer tarafına gönderirsem, toparlarsam yani otomatikman integrali hesaplamış oluyorum zaten. Nasıl göndereceğim? Bu bir ile bir, e, önünde eksi bir bölü iki var. Bakın burada da eksi bir bölü iki var. Çarptığımız zaman artı bir bölü dört olacak. Karşıya geçirdiğimiz zaman işareti eksi olacak. Yani bir eksi bir bölü dört çarpı integral e üzeri dört x kosinüs iki x dx. Tamam mı arkadaşlar? Bakın. Dışarıda ne kaldı? Şeyde ne kaldı? Ee, burada ne kaldı? bir bölü dört E üzeri dört x çarpı kosinüs iki x eksi bir bölü sekiz e üzeri dört x çarpı sinüs iki x. Henüz artı c demedim çünkü e, bunu yalnız bıraktıktan sonra c diyeceğim. Burası gördüğünüz gibi arkadaşlar üç bölü dört yapar. Yani ben e, bunu yalnız bırakmak için her tarafı dört bölü üçten çarpmalıyım. Dolayısıyla e üzeri dört x çarpı kosinüs iki x dx eşittir. dört bölü üçten bunu çarparsam dörtler gider. Değil mi? Burada ne kalıyor arkadaşlar? bir bölü üç kalıyor. bir bölü üç e üzeri dört x kosinüs iki x eksi yine dört bölü üçte bunu çarparsam dört ile sekiz sadeleşecek. bir bölü iki kalacak. bir bölü üç de oradan geliyor. bir bölü altı e üzeri dört x çarpı sinüs iki x ve nihayetinde bu bir belirsiz integral, sonuna da artı c yazmamız lazım. Ya da arkadaşlar bunu bir bölü üç ortak parantezinde e üzeri dört x de parantezin dışarısına bırakarak içeriye sadece kosinüs iki x eksi sinüs iki x bölü iki olarak yazabilirsiniz. Artı c. C'yi özellikle dışarıda bırakıyorum. İçeride de tutabilirim. Fark etmez. Sonuçta C bir keyfi sabittir. üç C de bir keyfi sabittir diyerek bir bölü üçle çarpıp yine buraya C olarak bırakabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da başka bir tip soru. Yani kısmi integrasyonlarla şu anda hemen hemen yapılabilecek her e, türlü soruyu çözdük. Artık gerisi size kalmış. Farklı kitaplarda farklı sorularla çözüp kendinizi geliştirebilirsiniz. Anlamadığınız yerlerde çözmemi istediğiniz sorular olursa makul seviyede hani e, herkesin yani faydalanması için buradan yine onlar için e, aşağıya yorumlara mutlaka bırakın. E, o yani öyle bir video oluşturalım. E, çok uzun videoları belki de ya sıkılıyorsunuzdur durdura dura ya da bir buçuk x, iki x yazarak izliyorsunuzdur ama oradaki amacım arkadaşlar şu, yani öğrenin diye detaylı anlatıyorum. Buradaki video birazcık daha kısa oldu çünkü konu anlatımı yapmadık. Sadece soruyu çözdüm. Konunun formülünü yazdım. Yani bu konunun tabi temel itibariyle bu şekilde örnekler arttırılabilir. Bu arada Okan Üniversitesi için yaptığım video serisi son yaklaşık on gün içerisinde epey bir beğenildi, izlenme aldı. Sadece Okan Üniversitesi'nden mi öğrenciler izledi bilmiyorum ama farklı üniversitelerden de vardı. İlginiz için teşekkür ediyorum.
Beğeniyorsunuz, destek, destek oluyorsunuz. Sağ olun. Ee, İnşallah ikinci dönemde de bu ders bazı üniversitelerde açılıyor. Açılan varsa hemen şimdiden videoları izleyerek bir dahaki dönem, yani bahar döneminde bu dersi öğrenip aslanlar gibi verip yazında tatilinizi yaparsınız arkadaşlar. Yoksa mecbur bir de bu dersi yazın sıcağında dinlemeniz gerekecek. Peki bu videoyu da burada noktalayalım arkadaşlar. Çünkü çözeceğim farklı sorular var yine integralde. Ee, onları çözeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.